Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Bugün Serdar Kılıç'ın dağ evine geldik. Taşkesti Mudurnu'dayız, Bolu'dayız. Ve şu anda dağ evinin girişindeyiz. Şimdi tam dağ evinin olduğu yere doğru yürümeye başlayacağız.
Çalışıyor. Bak, Serdar Kılıç'ın kullandığı kalem. <laughs> Yarın eBay'de satışta 1500 dolar.
Şu an dağ evinin aşağı taraflarına doğru yürüdük. Serdar Kılıç'ın burada bize göstermek için yaptığı doğal bir shelter, doğal barınaklardan bir tanesine denk geldik.
Bunu ben hatırlıyorum, yaptığı videoyu, yaptığı programı. Bayağı eski zaten, bütün odunları falan çürümüş durumda şu an. Çok uzun zamandır burada duruyor. Bunları görmek benim için çok büyük bir keyif. En son hatırladığım 227 bölüm vardı. Bu doğadaki insanın 227 bölümünün hemen hemen hepsini ikişer, üçer defa izlemiş bir insan olarak burada olmak benim için çok mutluluk verici, çok güzel bir şey. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz mantarlar kav mantarıdır. Bu mantarların içinde köz tutularak uzun mesafelere ateş tekrar yakmaya çalışmadan içinde <clears throat> koruyla götürüp ateşi gittiğiniz yerde rahatça yakmaya yarıyordu. Bu mantarlar aynı zamanda bu ağacı çürüterek tekrar toprağa kazandırıyor. Sanırım bir bölümde bu ağaç kabuklarını topladığı bölüm var. Eğer bu bölümde bulabilirsem sizin için hangi bölüm olduğunu falan yazacağım. Çünkü
Tabii 250 bölüm içinde bulursun.
ben bulurum. Çünkü hepsini 2-3 defa izledim, hatırlıyorum.
Kolay olur.
Hangi bölümlere yakın olduğunu biliyorum en azından. Ki <clears throat> hatıramda kalmış böyle bir barınak yaptı. Ki muhtemelen de tam burada ateşini yakmış.
<laughs> Can, hatırlıyorsun değil mi? Daha önce de Bolu'ya gelmiştik. Arkamızı dönüp şuradan düz devam edip sola döneceğiz demiştik ve kaybolmuştuk. <laughs> O günü hatırlıyorsun değil mi?
Ve bilin bakalım şimdi biz neredeyiz? Ah, Bolu'dayız ve yine sağa dönüp arkaya doğru gitmemiz <laughs> lazım.
Evet, arkaya doğru gidersek acaba geldiğimiz yönü bulabilecek miyiz?
Acaba sağ arka bizim geldiğimiz sol arka mıydı?
Ama biz arkadan geldik, sonra sola döndük. Şimdi giderken tekrar sola mı döneceğiz?
Öyle ol.
Serdar Kılıç'ın dağ evinin arkasında yürüyoruz. Ve daha önceden adamın buralarda çekim yapmış, oynamış olduğu yerleri bulmaya çalışıyoruz. Birkaç tane shelter bulduk. Onları gösterdik. Birkaç kamp alanı vardı. Yine arıyoruz bakalım. Bir de burada bahsedilen ayıları bekliyoruz. Sence ayı çıkabiliyor mu?
İnşallah çıkmazlar. Veya uzaktan görmeyi aslında en çok istediğim canlılar onlar. <clears throat> Benim şu anki hedefim Serdar Kılıç'ın bize öğrettiği, gösterdiği o çok değerli kaynarca mantarlarından bulmak. Yemem çünkü ben bir mantar avcısı değilim. Kendimi öyle bir riske atamam. Onun bir sözü var. Gerçi mantarcıların bir sözü var. Her mantar yenilebilir ancak bazı mantarlar yalnızca bir kez yenilebilir. Ancak gene de o kaynarca mantarını görmek, elime almayı <clears throat> çok istiyorum. Onun için de araştırıyoruz, bakıyoruz. Gözlerimiz yerlerde.
Bak şimdi bir tane de mantar olsaydı şu yerlerde merlerde. Çekimin sonunda mantara yakınlaşarak bitirsem güzel olurdu.
Demin o kadar mantardan bahsettik. Bakın burada denk geldik. Ağacın üzerinde, düşmüş bir dalın üzerinde mantarlar var. Ne mantar olduğuna dair en ufak fikrim yok. Daha önce hiç görmedim. Ama <clears throat> o ne?
Ayu. Ayu. Bilerek yüksek sesle konuşuyoruz ki etrafta yabani hayvan varsa sesimizi duyarak uzaklaşsın. Ayu. İnsan hayvanı.
Buraya kadar süzme peynir getirip kabına atan hayvanat. Şu ormanın, yeşilliğin.
Aha, yolu bulduk lan. Kaybolmadık.
Yaşayacağız.
Yaşayacağız.
<laughs>
Kaybolmadık.
Hala et sote yiyebiliriz.
Kapa yine burada.
Heh.
İnsan hayvanları. Tabii ki biz ne yapıyoruz? Bunları gördüğümüz yerde topluyoruz, alıyoruz.
Harika bir yağmurun altında Serdar Kılıç'ın son bölümlerde yaptığı bu oturma otağısının içerisinde bulunmak şairane. Çok güzel.
Yoksa kanlıca mantarı mı?
Kaynarca mantarı daha böyle kapalı. Üstüne böyle sporları olmayan bir mantar. Ve burada onun çok büyükleri var.
Elin kadar mı? Elinle, avucunla.
Elimden daha büyük. Ki benim ellerim çok büyüktür. Tabii ki geçmiş zamanı. Yüzüğü. Evet, şimdi dolu başladı. Arabamıza bindik. Buradan yavaş yavaş ne çayıydı demin demiştim.
Aksu mu?
Aksu çayına doğru ilerleyeceğiz. Aksu çayının yanında kampımızı kuracağız. Yemeğimizi yapacağız.
Arabanın üzerinde de.
Evet arkadaşlar, yol kapanmıştı. Yolumuzu açtık. Yola devam ediyoruz.
Evet, demin devrilen bir ağaç yüzünden yol kapanmıştı. Rahat geçmek için açtık onu, devam ediyoruz. Aha.
Ah.
Hadi. <laughs>
Süper.
Hadi başlayalım.
<laughs> Hadi yolu açalım. Yol açma videosu geliyor arkadaşlar.
<laughs> 6 gün.
Şöyle dur bakayım. Beni çek.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, 4x2 olan Opel Frontera aracımızla bu gördüğünüz güzelim dağ yollarında ilerlerken birden yolumuz kapandı. Şimdi burada yol açma çalışması yapacağız ve yolumuzu açıp devam edeceğiz. Nasıl yapacağız? Çakın var mı?
Bende bir tane hayatta kalmak için küçük multi tool vardı ama.
Tırnak çakısı.
<laughs>
<laughs> Açarız onunla ya. Önemli bir şey değil. Bu ne lan? <laughs> Abo.
Oo.
Bu düşerken burada olduğunu hayal etsene. Ya da etme.
Gerek yok. Buralar da dolu.
Merhaba arkadaşlar. Sonunda güzel bir yer bulduk. Yan tarafımızda küçük bir çay akıyor. Arka tarafımızda daha büyüğü akıyor. Küçük olan büyüğe bağlanıyor. Burada arabamızda hazırladık. Küçük bir kendimize çatı yaptık. Ağaçlara, ağaç köklerine gerdirerekten. Şimdi bunun altında masamızı hazırlayacağız. Ve kampımızı burada yapacağız.
Belli oluyor mu ateşi?
Dibine girdim, hala belli olmuyor. Ara sıra şey sarısı atıyor. Neyse. Sonuçta yanan bir ocağımız var, evet. Davamız. Ve bugün yemekte ne var?
Evet arkadaşlar, bugün yemekte ya kısacası çoban kavurma yapacağız.
Mis.
Salatamız yok. <laughs> Herhangi bir şeyimiz yok.
Noodle var.
Noodle'ımız var bir de. Hazır makarnamız. Çünkü yola o kadar erken çıktık ki yoldan alırız dememize rağmen yolda hiçbir yer bulamadık. Bir köye uğradık. Köyde de bir günlük Trabzon ekmeği bulduk. Büyükçe köy ekmeği. Onu yiyeceğiz.
Evet. Demin Güneş abi bu küçük göletin içerisinde balık gördü. Biz de gittik derenin aşağı tarafına kapan kurmak amacıyla benim <clears throat> balıkta kullandığım kepçenin ağzını oraya yerleştirdik. Şimdi bütün o kısma kadar olan kısmı bu elimde gördüğünüz dal parçasıyla suya vura vura, ses çıkarta çıkarta aşağı doğru yürüyeceğim. Balığı ürkütüp yaptığımız kapana doğru ilerletebilirsek belki fotoğraflamak veya yakalamak şansına nail olabiliriz. O yüzden başlayıp en baştan aşağı kadar gideceğim. Ah, gördüm.
Nereye saklandı?
Tam şunun altına gitti. Hatta tozunu kaldırdı bak oraya.
Dur karşıya geçeyim. Sen daha güzel bir sopa al oradan. Aa, buradan hiç görünmüyor.
Oo abi çok büyük. Şunun altına girdi. Ah.
Nerede?
Göremedim gittiği yeri.
Çok şey oldu.
Çok bulandı. Şuradaki kayanın altında olabilir.
Zaten ağımızın delikleri büyük olduğu için herhangi bir balık olsaydı yani o deliklerden daha büyük olması lazımdı ki tutabilelim. İki tane balık gördük. İkisi de yani yaklaşık 15 santim boyundalardı. Çok ufaklardı. Yakalayamazdık zaten.
Soğan kavurma işlemi başladı. Ve soğan kavurma işlemiyle beraber yağmur da bizi karşıladı. Çok güzel yağmur yağıyor. Tabii ki üzerimizde tentemiz var. Uyduruk da olsa tentemiz var. Keşke öyle bir şey yapmasaydım.
Az geri gelebiliyorsan geri gel.
Az geri gelelim. Hoppa. Bakalım tentemizdeki su. Evet. Güzel su birikmiş. <clears throat> Eşyalarımızı biraz geri alalım.
Güzel bir çay yapalım. Ha, şelaleyi kapattım ayağını.
Yemeğe biraz mola verdik çünkü çok üşüdük.
Orada karıştıralım var da yanmasın. Ben bunu değişik bir yöntemle yapayım mı?
Ne demek o?
Pürüzle. Her zaman yaptığım gibi.
Yok, yapma.
Ya eti mahvetmeyelim ya.
Evet, şimdi Serdar Kılıç'ın mekanında, o küçük kamp yerlerinde bulduğumuz tencere, çaydanlık askılığını test ediyoruz.
<laughs> Kendi yaptığı askılıklardan birisiydi. Böyle biraz uzun sürecek ama çay olmuş olacak. Ay saçım başım dağılmış.
Şu anda ateş yakamıyoruz çünkü her şey ıslak.
Yani yakılır da neden uğraşalım bu kadar? Evet. Şimdi güzelce kaynadı. Evet. Yaklaşık 1-2 dakikadır da iyi bir şekilde kaynıyor. İçinde herhangi bir bakteri bir şey kalmamıştır. Biz de güven içinde kahvemizi yapabiliriz. Şunu ayrı koyalım.
Misler gibi. Serdar Kılıç'ın Doğadaki İnsan programında yaptığı o dağ evini görmek, o binlerce bölümün içerisinde bulunduğumu hissetmek benim için o kadar güzeldi ki. Bu işleri yaparken, bu doğada gezmek olsun, balık tutmak olsun, feyz aldığım, gerçekten örnek aldığım tek insandı kendisi. Onu kendi yaptığı <clears throat> o eve dokunmak, orayı hissetmek muhteşemdi. Bizim dışımızda da birkaç kişi gelmişti orada. Aynı şekilde kamp yapmışlardı. O yüzden fazla çekim yapamadım. Kendi gözlerimle gördüm. Kendi ruhumla, kendi ellerimle dokunarak, hissederek gezdim orada. Sizlere de olabildiğince evin aşağı kısımlarında veya evin yakınlarında çektiğim videoları paylaştım. Benim için çok zevkliydi. Serdar Kılıç özel bölümü çekmiş olduk. Bolu'dayız. <clears throat> Mudurnu'da Taşkesti mahallesinde Ilıca'nın üst taraflarındayız. Muazzam bir bitki örtüsünün içinde, muazzam bir ormanın içinde ve gerçekten doğal ve güçlü bir ormanın içindeyiz. Çok sağlıklı bir ormanın içerisindeyiz. Ve burada birkaç saat kaldık. O kadar rahatladım, o kadar dinginleştim. Ankara'ya dönmeye, o şehir hayatına tekrar adapte olmaya o kadar istemiyorum ki. Ama mecburen hayatımız devam ediyor. Burası biz olduğumuz sürece bizden sonra, bizden önce hep vardı. Önemli olan buralara gelmek, buraları hissedebilmek bence.
Yavaş yavaş toparlanıyoruz. İşlerimiz bitiyor. Dediğim gibi son bir kahvemizi yapacağız Karaçaydanlık'ta. Ondan sonra gideceğiz. Evet arkadaşlar, Bolu ormanlarında yaptığımız Doğadaki İnsan programının sahibi Serdar Kılıç'ın evine, dağ evine geldik. Ormanda güzel yürüyüş yaptık, yemeğimizi yaptık. Biraz şöyle bir derelerin içinde balıklara baktık. Belki yakalarız falan diye ama onlar bizden çok daha hızlılardı. Bugünlük gezimizi sonlandırıyoruz. Artık yeterince yorulduğumuzu hissettik. Çok da güzel eğlendik. Görmek istediğimiz şeyleri gördük. Sizlere de inşallah gösterebilmişizdir. Bu güzel manzarayı, bu güzel doğanın içinde bulunduğumuz anları, yaşadığımız hisleri sizlere de hissettirebilmişizdir. Kanala abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum, teşekkür ediyorum, öpüyorum, bay bay.